Arkadaşlar bugün bugün sizlerle birlikte e, en sevdiğimiz oyun, gemi yapma oyunu, bu ilk Aboa Aboat for Tre Tre Aus Sure oynayacağız ama İngilizce gemi yapma oyunu sayılıyor demek yani. Neyse biz oyuna girelim. Şimdi sizlerle birlikte oyunun bir bug'ı var. Size onu öğreteceğim bu arada diyecekken. Şimdi bu adamlar bize niye geldi? Arkadaşlar bu arada adamın yaptığı bug değil bu. Başka bir bug. Size hemen gösteriyorum. Şuradan bloğu alalım. Nerede o? Heh. Burada. Şöyle. Şu şekilde bir kare çiziyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunun üstüne şöyle şunu yukarıya bakacak bir şekilde koyuyorsunuz ortaya. Şurası çok önemli. Şurada şöyle kalmanız lazım. O sırada şöyle yapışkan bloğumuzu alalım. İç, içinize koyuyorsunuz. Bakımız bu kadar. Şimdi şöyle uçalım. Arkadaşlar ben bununla hep kasmıştım para. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bayağı bir para kasılıyor derken. Hı hı. Dengem, dengem gitti. Neyse. Dengesi birazcık, yani kontrolü birazcık zor. Böyle yapabilirsiniz. Bu arada yine buraya ne olmuş abi? Buraya yine bir şeyler gelmiş abi. Bunu, bunu nasıl yapıyorsunuz ya? Bunu beceren birisi varsa yani. Neyse biz sandığımızı açalım. İçine girebiliyor muyuz? Ben çok merak ediyorum. Girilmiyorsa. Girdim lan. Lan girdim. Heh, çıktım. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Siz de yapabilirsiniz bunu. Çok güzel, çok güzel bir araç.
Yapması birazcık zor. Kanatlarını çok zor yaptım. Şeylerini de zor yaptım. Her şey zor değil, merak etmeyin. Şunla, şunları bunları yapabiliyorsunuz. Şu raketleri açalım. Lan dur bir dur dur. Bu adam ne yapıyormuş? Hı hı. Hayır hayır hayır. Hayır, tuttu beni. Evet de abi ben tuttu, ben nasıl gideceğim şimdi? Abi ben tuttu. Abicim şu şeyi siler misin? Vallahi ben gidiyorum, siz kendinize göre takılın. İlk, ilk başladığımızda da böyle bak bak abi deliye bak ya. Kendisi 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 gidiyor bir de. Ben ben seni bir yok edeyim de. İkiyi çıkartalım. Şimdi ben seni yok ettim abi. Bombalı aracımız burada. Ben seni yok ettim. Gel buraya abi. Ne oluyor, dur. Hadi ya, bomba gitti. Dur. Haydi gideceğiz. Haydi. Dur bekle, arkaya arkaya. Şş. Arkaya gideceğiz. Şu arkaya basabilsem. Basamadım. Şu çimene bir gelelim. Çimen, çimen, çimen. Çimen her zaman iyidir. Oğlum açılmıyor. Arkadaşlar bug oldu galiba. Ana. Hop. Şimdi milleti bombalayacağız. Hayır. Yere çakıldık arkadaşlar. Ne oluyor ya? Biz bundan çıkalım bence. Bu araç nedir ya? Bozulmuş. Neyse. Biz gidelim. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bir, bir yeri daha göstereceğim size. Orası gizli bir yer.
Şimdi ben size şunların nereden alındığını göstereceğim. Onlar nerede? Hop, burada. Ve burada. Hayır. Şimdi bunların size nereden alındığını göstereceğim birazcık. Zor olacak ama şunun nereden alındığını, yani çok zor olacak bu en baştaki. Şimdi başlıyoruz. Şimdi gidelim. Şimdi boştan şöyle bir şey yapalım. Şimdi alalım. Bunu buraya koyalım. Bizim roketimiz nerede? Roket, roket. Roket. Roket nerede? Roket. Şş, roketi bulamıyorum. Bulduk. Şimdi biz gidiyoruz. Gidelim. Gidelim, gidelim. Tam şurada bir tane olacak. Dur bekle. Aynen. Aa çakalım. Aa çakalım. Çakalım. Arkadaşlar birazcık zor kullanması. Atla. Atla. Bizim araç gitti ama. Tam buradan. Burada bir tane kapı var. Girelim. Girdik. Sarı, kırmızı, sarı, kırmızı, pembe, mavi, yeşil. Yeşil de bu. Burada bu çıkıyor. Bu hiç zor değil de. Ama bir tanesi çok zor. Bunu bunu böyle alın. Şimdi diğerine geçiyoruz. Let's go. Haydi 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 haydi. Şuna girelim de. Canımız gitsin. Batıyoruz ha. Bataklık. E bir tane canımız gitti, bu muydu yani? Yok. Başka yere gidelim. Böyle çok zor. Haydi haydi. Let's go. Let's go. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz. Buradan abi bir tanesinin nerede olduğunu unutmadım. Şaka. Şöyle direkt şöyle desensiz bir şey yapalım. Hızlı olmak için. Şunu alalım. Bunu buraya takalım. Yanlış yere taktım. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ama o bölüm varsa. O bölüm yok. Ama bir yerde bu yerin saati var. Şimdi burada birazcık birazcık vakit geçirelim. Şimdi burada burada videoyu kapatıyoruz. Ç- Ba- bu bu yeri de başka başka bir videoda size göstereceğiz. Bay bay. Bu arada bu arada like atmayı unutmayın. Ve ve zili çaldırtmayı da unutmayın. Bay bay.